Evet arkadaşlar, yeni bir video ile daha gene karşınızdayım. Bir tane daha çekiyorum yeni. Şu an saat arkadaşlar 3.30 falan olmuştur. Tam haberim yok. Gece saati yani, yeni videom. Monster canavar, şöyle tırtıklı etiket, vites çorabı, ondan sonra şöyle poşum, plastik vida kapağı, bir de şu sol benim lastiğimin sol tarafına lastikle üstünden gideceğim arkadaşlar. Lastik kalemiyle yazıların. Arkadaşlar bu videomda aldığım şeyleri yapacağımı söylüyorum. Bakın. Teker teker vida kapağı, vites çorabı kılıfı. Yani şuraya, şuradaki yere. Sonra şunu şuraya yapıştıracağım arkadaşlar. Fıstık gibi de olacak inşallah. Lastik kalemiyle soldan geçeceğim. Arkadaşlar ben bir de şu 4 milimetrelik anahtarla, alyanla şurada bir tane şuraya şöyle kırmızı internetten küçük bir aparat aldım ben. Arkasına da pul attım. Alyanlara şöyle sıkıyorum bakın. Şu an içinde. Bakın iyi bakın oraya. Gördünüz mü? Biz bu işe çalışıyoruz oğlum. Tamamdır. Bunu da yaptık. Arkadaşlar normalde fabrikanın kendi orijinal vidası vardı şöyle. 3-4 milimetrelik. Bunu da bu ince anahtarla çıkardım. Bu 3 milimetrelikti. Şu elimdeki vida. Bu 4 ile de bunu buraya taktım, sıktım iyice. Taş gibi oldu maşallah. Bakın. Maşallah var ya motorun. Motora çalışıyoruz abi. Şimdi bu vidaları da koyalım buraya. Şuraya amasör kılıflar sipariş verdim. Siyah beyaz Monster canavar. İnternetten. Bu da böyle arkadaşlar. Onun dışında bir şey yok. Şuralara da vida kapaklarını takacağım. Vites çorabı oraya. Arkadaşlar herkese hayırlı geceler, hayırlı Ramazanlar diliyorum bu arada. Ben buna çalışıyorum abi. Benim işim bu. Allah'ın izniyle Allah pişman etmesin. Plakayı da sökünce güzel oldu ama abi hale. Böyle bir dekor gibi görünüyor ya. Fıstık gibi. Bizim doğamızda var kuralsızlık zaten. Şöyle vites kılıfları. 2 senede şu motora ne emeklerimi verdim. Yemedim, yedirdim. İçmedim. Buna çalıştım abi ben. Ve karşılığı da bu. Aha. Aha karşılığı da burada. Pırıl pırıl makine. Benzinimiz full. Yağımızı da yeni değiştirdik zaten. Bujimiz de iridium buji var motorda NGK'nın. Arkadaşlar buradan Balıkesir'e selamlar olsun. Seven kardeşlerime, destekleyen kardeşlerime Allah bin kere razı olsun inşallah.
Aden isimli bir tane abimiz var. Balıkesir'de yaşıyor. Ona da selamlar gönderiyorum buradan. Yeni kızına. Beni severek takip ediyorlar çünkü. O yüzden beni seven tüm sayan destek çıkan kardeşlerime buradan selamlar olsun inşallah. Bilal abim, Yusuf abim, ondan sonra Ömer abi, Sefa abi, Cihan ustam, hepsine buradan selamlarımı gönderiyorum. Saygılarımı gönderiyorum. Hayırlı geceler diliyorum. Bay bay.